İlhan Bey, bugün Türkiye'nin en büyük HoReCa sektöründe fuarına ev sahipliği yapıyorsunuz TÜYAP olarak. Bu yılki fuarı nasıl değerlendirirsiniz?
2 yıl aradan sonra tekrar hostech by TUSİD Fuarı bugün ziyarete açıldı. 2023'te yaptığımız fuara göre önemli büyümelerle açıyoruz fuarı. 2 sene önce 8 holde olan fuar bu sene 13 hole çıktı ve katılımcı firma sayısında da %20'ye yakın bir büyüme yakalandı. Toplam 400 firma katılıyor fuara ve biraz önce belirttiğiniz gibi otel, restoran, kafe ekipmanları, ihtiyaçları konusunda hizmet veren, mal üreten, ihracat yapan tüm firmalar şu anda bu fuarda yerini aldı. Tabii bu fuar sadece otel, restoran, kafe diyoruz ama unlu mamuller, tüm turizm sektöründeki tesislerin ihtiyacı olan ekipmanlardan tutun, mobilya bir odanın, otel odasındaki bir mobilya dekorasyonuna kadar, tekstiline kadar, hijyenine kadar, artı sektörün ihtiyaç duyduğu ürünlerin sergilendiği ve tek çatı altında bulunduğu en önemli ve en büyük fuar. Ve büyümeye devam ediyoruz. Tabii tekrar TÜYAP'a eski yerine gelmesi bizim için ayrı bir mutluluk. Yuvaya dönmesi o TÜSİD'in, hostech'in bizim için ayrı bir gurur vesilesi. Tabii bunu da büyüterek getirmek önemli, anlamlı. Çünkü birçok sektörde sıkıntılar var bildiğiniz gibi. Ama bu fuar çok şükür büyüyerek yoluna devam ediyor. Şu anda 400'ün üzerinde firma buraya gelecek binlerce ziyaretçiyle buluşacak. Şu anda TUSİD Derneği'nin yaptığı bir alım heyeti programı var. Oraya 1200 civarında iş insanı getiriliyor. TÜYAP'ın da yurt dışı ofisleri, temsilcilikleri kanalıyla getirdiği iş insanları var. Yaklaşık 4000 civarında da bu toplam ikisi beraber 5000'in üzerinde bir ziyaretçi, iş insanı yurt dışından profesyonelin gelmesi, yatırımcının gelmesi buraya katılan firmaların inşallah yüzlerini güldürecek. Biraz önce açılışta da başkanların verdiği ihracat değerlerine de bu fuar önemli bir artı sağlayacak. Bu fuar 31 Mayıs'a kadar devam edecek. Bu fuarın sektöre, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
2025'in ilk dönemini neredeyse geride bıraktık aslında. TÜYAP için ilk dönem nasıl geçti? İkinci dönemden neler bekliyorsunuz?
Daha bitirmedik. Haziran sonunda bitireceğiz. Ama tabii bayağı bir yol kat ettik Ocak'tan bu yana. Çok şükür fuar programımızdaki, takvimimizdeki fuarların %98'ini gerçekleştirme başarısı gösterdik. Tüm olumsuzluklara rağmen, dünyada yaşanan politik problemlere rağmen, çatışmalara rağmen, siyasi gelişmelere rağmen, ekonomik konjonktüre rağmen gerek yurt içinden gerek yurt dışından fuara katılan binlerce firmaya biz yılın ilk yarısında önemli kazanımlar verdik. Tabii değerler, rakamlar tam çıkmadı. Haziran'da ilk yarı sonuçlarını alacağız ama söylediğim gibi bu projelerimizin %98'ini gerçekleştirme fırsatı bulduk. Bu fuarlara baktığımızda da özellikle yurt dışından gelen ziyaretçilerde önemli bir artışlar gördük. Bu önemli, kıymetli. Çünkü katılımcı firmalarımızın bu fuara katılmalarının en önemli nedeni ihracat yapabilmek, ihracatçı ailesine girebilmek. Bu fuarlarda buna vesile oldu. Şu anda binlerce firmayı ihracatçı yapma, ihracatçı ailesine katma mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah yılın ikinci yarısında da daha iyi sonuçlar verecek, ilk yarıya göre ikinci yarının daha olumlu geçeceğini umut ediyoruz. Sonuçlarını hep birlikte göreceğiz.